Arkadaşlar bugün size yeni bir oyun öğretiyoruz. Oyunun ismi Reversi oyunu. Reversi oyunun kutusunu açtığımızda şöyle bir materyal çıkıyor zaten değerli arkadaşlar. Evet. Buradaki temel amaç bunun içinde görüyorsunuz çift yönlü pullar var. Berra hangi renk olmak istersin?
Beyaz.
Beyaz. Tamam, ben de siyah. O zaman ilk başta oyunun kuralı şu. Çapraz şekilde iki tane siyah koydum. Berra da beyazları koydu. İşte böyle görüldüğü gibi. Şimdi arkadaşlar buradaki temel amaç şu. Ben siyah olduğum için siyahın iki siyah arasında kalan şu şekilde yapmaya çalışacağım. İki siyah arasında kalan beyazları çevirmeye çalışacağım. Buradaki temel amaç çapraz da olabilir. İki siyah arasındaki beyazı bu şekilde, bu şekilde her tarafı değiştirebilirim. Temel amaç iki siyahın arasındakileri beyazları siyah yapmak. Oynayalım Berra, sende sıra. Çok güzel, harika. Evet, şimdi istediğimiz gibi bak çapraz gidiyorum ben. İşte bu harika. Evet. Çok güzel. Evet, kameramanımız bugün Zehra. Teşekkür ediyoruz Zehra'ya. Evet, istediğimiz gibi alabiliriz demiştim. Şuradan şöyle bakın gördüğünüz çapraz yaptım. Burada hem rakibin hamlelerini engellemeyi düşüneceğiz. Hem de kendi hamlelerimize bakmaya çalışacağız. Şu anda gördüğünüz şöyle ben hop siyah yaptım. Evet. Berra oraya koydu, beyaz yaptı. Bu oyunda köşeler almak çok önemli. Köşelere çok dikkat etmek lazım. Görüyorsunuz zaten şu anda hop şu şekilde yaptım. Sen de. Hadi bakalım. Evet. Berra Hanım da çok güzel. Harika. Siyahlarla ben oynadığım için siyahla bakın. Burada siyah var. Burada da siyah koyduğum zaman iki arada kaldığı için hepsini değiştiririm. Evet. Çok güzel. Hadi bakalım. Berra sen de tarif et. Berra bu köşede beyaz olduğu için buraya koydu. Bütün çaprazdan hepsini birden değiştirdi. Harika bir hamle. Aferin Berra. Evet, bugün kameramanımız Zehra. Evet, şimdi burada siyahım olduğu için benim şuraya koyduğum zaman şöyle şu ikiyi değiştiririm. Böyle. Eğer çaprazda olsaydı, şurada siyahım olsaydı buralarda değiştirirdim. Berra çok kötü bir hamle yaptı. Evet, hem şuraya koyduğu için hem burayı değiştirdi hem de burada olduğu için bu aradaki siyahları da beyaz yaptı. Mükemmel bir hamle yaptı. Aferin Berra. Çok güzel. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Nereye koysak?
Şurada siyah olduğu için şöyle koydum. İki tane. Köşeler çok önemli bu oyunda. Bu oyunda arkadaşlar oynadıkça özellikle oyunun sonuna doğru her şey değişebiliyor. Biz bazen hatta muayenehanede Doktor Bey'le, Veli Bey'le boş zamanlarımızda bazen rahatlamak için bu oyunu oynuyoruz. Özellikle söylüyorum. Çok eğlenceli. Ailecek oynayabileceğiniz çok güzel bir oyun. Tavsiye ederiz. Evet, oyun sonuna doğru yaklaşırken işte Berra buraya koydu. Bu aradaki bütün siyahları görüyorsunuz beyaz yaptı. Çok güzel bir hamle daha. Bir de şuradan görüyorsunuz, şuraya koyduğu için çaprazdan ne yapar? Bu ikiyi de değiştirir. Eğer şurada siyah olsaydı 3 tane buraya koyduğu için bu aradaki 3 taneyi de siyah çevirip koyduğumuz yerden bütün her tarafa bakmamız lazım. Bütünsel düşünmeyi, görsel düşünmeyi çok etkiliyor. Ona çok önem gösterelim. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım, oyunun sonuna doğru yaklaştık. Ama Berra yenecek gibi görüyorsunuz. Evet, siyah vardı. Siyahı koydum. İki tane daha değiştirdik. Harika. Ha, evet. Hadi bakalım. Evet.
Ben koyayım önce, sonra sen.
Tamam. Başladı. Evet arkadaşlar, oyunun son hamlesi artık. Hadi bakalım Berra, yap hamleni. Yaptı. Evet. Beyazı koydu. İki beyaz arasındaki siyahları çevirdi. Evet, oyunun son hamlesi. Harika. Ben de ne yapıyorum? Son koyuyorum. Evet, burada siyah, burada siyah olduğu için hepsini çeviriyorum. Bir de çapraza da bakıyorum. Şuraya koymuştum ya. Baktım var mı? Çaprazda yok. O zaman başka hamlem var mı? Hayır. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Sayıyoruz. En son kimin taşı daha fazlaysa oyunu o kazanıyor. Berra sayıyor. Berra'nın evet. Evet.
38.
38. 64 tane taş var değerli arkadaşlar. Berra 38 olduğu için 64'ü böldük.
32 olması lazım diyor.
32 oluyor benim de. 32'nin üstünde alan oyunu kazanıyor. Berra oyunu kazandı. Teşekkür ediyoruz.
Senin her şeyi.